Susan Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Real Driving 3D diye bir araba yarış değil, araba oyunu oynayacağız. Bu oyun çok fazla oynanıyormuş. Ben de bir çekeyim dedim. RD 3D, Real Driving 3D. Öyle lan, çok mu almadım mı? Almışım. Tamam. Tamam, ben bağlanmamışım. Evet, hangisi ben açmışım. Aa, Desert çöl açılmış ya. Ana Highway açılmış. Ne yapsak ki? Böyle sıradan oynasak mı? City'den başlayalım oynamaya. Bu serbest sürüş galiba. Police, molis, checkpoint, checkpoint, checkpoint oynayalım. Aa, checkpoint. Start. Basalım gaza bir. Arabam neydi benim? Hatırlamıyorum. Hatırlayayım vermiyorum. Ding dong. Hadi loading, hadi loading. Benim araba ne lan böyle? Benim araba şey, bilmiyorum. <laughs> Hiç dikkat etmedim alırken. Şimdi gece göremedim. Işıkları açalım. Basalım gaza. Işıkları uzun açınca da olmuyor senin ben. Kaç basıyoruz? 150 basıyoruz. Ben bunda 200'ü bulmuştum bir kere ya. Yok, 200, 250. Ha, 200'ü bulmuştum. 250'yi bulmuştum ama ben 300'ü 200 diye okudum orada. Yanlış söyledim. 250'yi bulmuştum. Bu Highway'da belki orada 300 belki yapılabilir. Hiç oynamadım orada da. Çünkü dümdüz oluyor Highway bölümünde de. Abi video kasabilir ama bak. Çok hızlı gidince kasıyor lan. Vitesini oraya koymuşuz. Mobizen'in yuvarlağını da. Seni şuraya alalım abi. Seni ya da hep buraya alalım. Sen orada dur. Dun, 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 dun.
6, 5, 4, 40, 39. Fight. Oğlum lan. Allah Allah, adam arkaya vurdu ya. Hız ihlali niye yapıyorsunuz? Ben hiç hız ihlali yapar mıyım? Yapmam. Sizsiniz hatalı. Sizsiniz. Tabii kimse inanmaz ona da. Ters şeritten gidiyoruz abi. Bu ne ya? Bir oraya bir buraya. Allah belanı. Allah belanı verecek oğlum. Damage yükseliyor. Arabanın hasarı yükseliyor bak. Aşağıda hız göstergesi, yukarıda kırmızı bir damage var. Üstünde damage yazıyor. O arabanın hasarı. Allah, 2 1 yetişeceğiz, yetişemedik ya la. Kaç? 1200 lira verdi. 7 kilometre gitmişiz. 7,5 kilometre de ona. Anam hadi. Evet, şimdi ne yapalım? Conserve Research değil, böyle bu ne diyor lan? Yok, polis burada olmaz. Polisi düz bir yer lazım. Burası düz mü lan bakalım bir. Yok. Burası güzel bir bölüm değil ya. Burada ne oynanır? Şu oynanmaz, bu oynanmaz, bu oynanmaz, bu oynanmaz, bu oynanmaz, bu oynanabilir. Of ya, şu oyunlarda şuna gıcık oluyorum. Loading diyor. Bir iki saniye bari de. Gece olsaydı daha iyi olurdu. Korna. Aç yolu. Hız kilometre 30. Ben de 30'la gidiyorum. Aa, 50'ye yükseldi. 30'a düştü. Eyvallah abi, 30'da gidelim. 90. <gasps> Allah ya. Aniden çıkıyor işte bunlar ya. Of. Abi ya. Ne güzel düz yola gelmiştik orada. Neyse.
Suburban mıydı neydi okuyamadık. Burada en iyi polis görevi yapılır. Bu polis görevine tıklayınca ya polisten kaçıyorsun ya da polis olup bir göreve gidiyorsun ama polis görevi hep aynı oluyor. Kaçış da aynı oluyor. Bakalım ne yapıyoruz. Polis arabasına kendi araba veriyor ya. Biz kendi arabamızla gitmiyoruz da. Sirenleri açtın da abi bir de. Açsan oyunu hadi. Hı, hı. Ha, polisten kaçıyoruz. Allah Allah geldi geldi yala geldi yala. Abi hemen başlamıyorsun işte ya. Daha bir milim gittik 2 lira verdi, iyiymiş. Gerçekte olsa milyoner oluyormuş. Hadi ama abi hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Heh, gece oh be. Abi bak dikiz aynasına bak. Polisi yan aynadan görüyorum. Şöyle mi yapsak ya, böyle oynayak polisi. Neyse bas gaza ya, onunla mı uğraşacağım ben şimdi. Kaç lan sınırı ben bakmadım. Zaten uyumuyoruz da. Dur yavaş. Ay bu bölümde bunlar çok manyak oluyor ya. Kaçış polisten. Tamam bu da kısa sürüyor. Allah polis basıyor gaza. Lan peşimi bırak. Allah. Hemen geri vites. İleri ileri ileri. Gel gel. Motor sesi de yakıyor be abi. Şöyle bir ilerleyen arabaları da göstereceğim şimdi de. Arabalar çok manyak ya. Şöyle uzun sürmesi şey yanından iyi. Parayı fazla veriyor. Sağda para gittikçe yükseliyor. O bakımdan iyi oluyor. Ama bitirelim biz hemen ya. Bu sınırı 70 mi? İyi, biz de 70'te gidelim ama 170. 171 hadi 200 yapacağız ya, bitme ya. Oha lan. Oğlum orada 700 lira aldık gösteriyordu lan. Allah belanı vermiyor. Ya da daha erken bitirince daha fazla mı veriyor ki? Hiç ona dikkat etmemişim. Hey %37 şarj. Neyse bunun şarjı hemen bitmiyor. Ne yapmıştı? Bir Suburban yapayım. Monte'yi. Monte'yi hiç mi yapmasak ya? Desert'a geçelim. Allah arabaları göstereceğim. Ha şuradan göstereyim.
Ben şunu aldım. Evet, ilk başta ne veriyordu? Allah lan, nereye gidiyor? Dur, size geleceğiz, sen bekle bir. Heh, bunu almıştım. Ondan sonra şunu aldım. Bunu alacaktım. Bunun da iç görünümü hoşuma gitmedi. O yüzden bunu aldım. İç görünümde oynadığım için. Al, aha ben iki, ha bunu almışım, bir de bunu almışım. İki tane. Ben 18 bin lira var bende. Belki şunu alabilirim. Para biriktirirsem. Uf, şunu çok istiyorum abi. Şuna baksana, bu uçar ya. Biz daha 3. leveldeyiz ya. Hangisini alalım? Hop hop. Dur. Lan dur. La dur o. Şunu alalım ya. Bizim az önce oynadığımız araba bu muydu? Şu muydu? Bunu oynayalım bu sefer. Evet. <clears throat> Desert. Ne oynayalım? Çarpmadan 10 kilometre git diyor. Gidelim. <clears throat> Hadi be abi. Gece gece. Çek lan sağa. Çek sağa. Önünü keserim ha. Allah belanı verecek Allah. Ha, bununla çarpmayacaktık değil mi? O zaman adam gibi kullanalım. Ya sesime bir şey oldu benim ya. <coughs> Abi çok bekliyorsun. Vallahi çok bekliyorsun ya. Şimdi adam gibi oynayalım bölümleri bundan sonra. Şimdi saldık iki bölüm falan ama şu an başlayalım adam gibi oynamaya. Şimdi açsak mı? Açalım bari. Şöyle kısa açalım. Şöyle şunu açsak mı ki? Şu ne işe yarıyor? Onu ben hala çözemedim. Drift atıyoruz galiba. Kırmızıya basınca ben öyle sürekli götü kayıyordu arabanın.
Şöyle basıyordum. Şöyle basınca oluyordu da. Virajlarda oluyordu işte abi, bu ne biçim bir şeydir. Hemen yeni bir oyuna başladım. Videoyu durdurup 2 dakikada adam gibi oynayacaktık değil mi? Allah belanı. Heh, vurmadı. Allah belanı. Sen nereden çıktın ya? Of ya. Evet geldik. Evet. Tamam, bu sefer kendi şeridime gideceğim. Hiç sollama yapmayacağım. Sollama yapınca kaza yapıyordum. Abi reklam gördüm şimdi. Televizyon sesi kısık şu an. Telefon şarj oluyor. Yani benim telefon değil. Reklamda sucuk elim kadar kalınlığı. Biz yaparız ip ince. <laughs> Allah'ım, bir de 3 tane yumurta sucuk koymuş yumurtaya. Neyine yetecek abi 4 kişinin? Evet. Nereden sollayalım şimdi bunu? İh, vurdu kaza. Lan. Bir sinyal versem, bir sinyal vermek de hiç hoşuma gitmiyor ya. Ya böyle böyle gidelim biz o zaman, 10 kilometre böyle gideriz. Bana uyar. Yok ya, uymaz. Hey, Allah belanı. Lan anasını satarım lan. Başlarım ulan yapacağınız işe. Basın lan gaza. Ne oldu lan? Oğlum ben orada çarptım mı ya? Of ya. Evet, 1 kilometre 20 30, 1 kilometre 30 kilometre, 1 kilometre 1.30 kilometre gittik. 1.40 oldu şimdi. Evet ya, ben bu çölü anlamış değilim. Ortalarda hiç kaktüs yok ama yolun kenarlarında kaktüs var. Böyle bir şey yok abi. Bari grafikleri güzel olaydı. Güzel ama saçma. Çölün ortasında yok. Çölde kaktüs yok. Yolun kenarında var abi. Şimdi 10 kilometre git gidebilirsem burada. <clears throat> Kaç kilometre oldu bakamıyorum. 3 kilometreye yaklaşıyormuşuz. Bu arabanın frenleri de rahat durmuyor ya. Rahat durmuyor derken yani iyi tutmuyor. Ben nasıl bir cümle kurduysam bu arada.
Of, adam gibi oynamayacağım ya. Şöyle saçmalayarak oynayacağız işte. Allah belanı verecek. Heh, şurası sollama yeri işte. Adam onu yapmış. Kim yaptıysa. İşte dikkat etmedik. Bak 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 bak. Kaç saniyede duracağım. El freni var mı lan bunda? El freni de yok ki. <clears throat> Bazen böyle arkadaşlarım falan oynuyordu, bir arkadaş da böyle fren tutmuyor <laughs> diye şey yapıyor. Dur şu taksi bir gitsin de göstereceğim. Böyle gidiyordu. Frene basıyordu. Fren tutmuyordu. Geri vitese takıyordu. Öyle gaza basıyordu. Öyle durdurmaya çalışıyordu. Lan lan oğlum, öne attık ki. Öne attık. Heh, hep kafayı yedi benim arabada. Bazen oluyor bu oyunda. Geri geri giderken birden bir takıyorum bire. Ay bire diyorum ya. Öne. Gene geri gidiyor. Abi düz yol buldum, dayanamıyorum, basıyorum. Ama ondan sonra da böyle oluyor. Aha, 6 kilometre olmuş lan. İh, ih. Taksinin ne işi var burada? Sen git şehirde dolaş, orada daha çok müşteri var. Hadi. Bip bip. Bip. Evet. Nane. Ay. Çekiyorduk az daha arkaya. Abi çölde bu kadar adam yok ki, siz nereden geldiniz ya? Otobüs var abi. Otobüs geçiyor çölden. Bu grafikler çok takılıyor benim kafama ya. Sürekli bu taş kafamıza düşecek. Allah belanı, neyse. Bir daha oynamayız. 8 kilometre gittik. Şimdi başka bölüm açalım. Highway. Highway'da ne yapalım? Basmak için şu ne, drive as far as you can, ne diyorsun oğlum? Sür diyor. Ölümüne sür diyor abi. Git sen diyor. Ben bakarım dükkana diyor. Loading deme, loading deme, loading loading off loading.
Loading. Loading. Devam et. Wow, nasıl ses çıktı lan bende? Uuu abi çok iyi olmuş. Güncelleme mi geldi buna? Sürekli güncelleme yok lan, bu vardı. Açmamış. İlerleyen seviyelerde daha iyi yapmış alan özenmiş. Abi sen ne yapıyorsun? İlk bölümlerde özenmen lazım abi, adam oynasın biraz daha diye. Sen neyin kafasını yaşamışsın be abi? Bas kadar. <gasps> Oh. Ha, çarpınca bir şey olmuyor değil mi lan bunda? <laughs> Korktuk da. Niye kapatıyorsun orayı? Bakalım kaç basacağız. 150, 170, 175. Evet, 200'e vuruyoruz. Vurduk. Lan! Lan nereye girdik lan? Abi başka zaman girmeye çalışsak giremeyiz oraya ya. Lan gene girdik. Allah belanı vermeye. Aa, ters şeritte hep batarım şimdi. Allah, benzin istasyonu varmış. Dur, emniyet şeridinden basalım diyeceğim. Oğlum lan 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 lan. Day! Bir daha oynayacağım. Bu sefer dikkatli yapacağım. Sağdan soldan, sağdan soldan. Hadi. En gıcık olduğum şey ya. Tamam. Abi otobüs sen niye durdun? Lan oğlum. Emniyet şeridinden gidelim. Ceza falan yazarlar mı? Yazmazlar. Evet. Uuu, çarpmadım hayret. Allah nazar değdi ya. İyi de bas. Böyle mesela şöyle dar yollardan gidiyoruz ya. O zaman 100 bassak çok hızlı gidiyormuş gibi oluyor. Otobanda 300 bassak çok yavaş gidiyormuş gibi oluyor ya. Yok, 300 abarttım mı? 200 diyelim bari. Bir kere denemiştik biz. 200 basıyoruz. Yok, 300 mü ne? Yok lan. 200 işte. 200 mü? 300, 300. Bizim burada dar bir yer var. Orada 100 basıyoruz. Uçuyoruz resmen. Otobanda basıyoruz. Adamın gidesi gelmiyor ya. Bir 300'e vurmuştuk. Çok hızlıydı abi. Şimdi 300'e vurabilsek şurada ne manyak olacak.
250 bari basayım la. Hadi. Bu ne lan? Hih, lan oradan geçerim sanmıştım. Bariyer koymuş eşşoğlu eşek. Ah, Damage'ye bak. Yükselmiş anasını sattım eşek. Heh. Sıyırdı da geçti. Of ya. Neyse. Evet, ne yapalım? Highway'de bir de polis modunu oynayalım. Ondan sonra videoyu kapatırız. Video, video, video. Açılın. Açsanıza lan. Allah. Lan oğlum lan hadi çabuk hadi. Aha, polis olduk bu sefer. Abi bu çok hızlı gidiyor ama hızlı gidince de araba kafayı yiyor. Şimdi ne demek istediğimi anlarsınız. Hızlı gideyim de bir emniyet şeridinden gideceğim. Açın ayol. Bak. Ben yapmıyorum bunu şu an. Ben bunda bir kere 200 mü 250 mi ne basmıştım. Araba sapıttı resmen. Yol boştu Allah'tan. Şansıma. Bak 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 oğlum dur. Oynuyorsanız belki biliyorsunuz 200 basmışım. 200 şuna bak abi. Abi kafayı yiyecek bu. Abi polis arabasında böyle bir şey olmaması lazım ya. Hızlı gitmesi lazım bu arabanın. Ha, ona beni. Sus. Nasıl susacak bu, susmuyor da. Oh, çarptık kurtulduk. Sapıttı araba, sapıttı. En fazla 200 mü bastık? Evet. Ayarlarda ne varmış? Oo, şunu şöyle yapsak ne olur ki merak ettim bak şimdi. Nerede bakalım? Highway'de yok, Highway'de değil. Böyle en viraj city şehir var. Bunu da serbest sürüşte bakalım bir. Hemen basıyoruz gaza. Haydi. Bakalım şimdi bir yok, basmıyoruz. Anam lan oğlum bunu çok şey lan. Yok, normal değilmiş. Hızlı gidince fark ettim. Yani buna da hız denirse. Hop hemen döndü lan. Tıkı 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 tıkı.
Allah, o neydi lan öyle? Arabanın anasını vereceğiz şimdi. <laughs> Damage yükselmeye başladı. Damage. Niye damage demişler ki? Türkçe karşılığı ne ki? Dur bir de şu şeyi açalım. Drift'i. Bakalım neler olacak. Öyle diyorlar ya bazen. Ne magazinde falan. Bakalım neler olacak mı diyorlar. Bakalım neler olmuş mu diyorlar. Ne diyorlar bilmiyorum. Yani aklıma gelmedi. Dur la, bir yerinde dur. Allah. Bu ne drift? Bye. Geri geri gideceğim. Dikiz aynasından bakarak. Hep batacağız. Allah belanı verecek. Ters önüne gidiyormuşum. Kaç lira aldık? 700 lira, 702 lira. 700 lira. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi tuşlayın. Abone olmayı da unutmayın diyorum ve hoşça kalın.